Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Kardeşlerim, riya hakkında gelenler babı. Şimdi bu babın Kitab-ı Tevhid'e münasipli. Öncelikle şunu söyleyeyim kardeşlerim. Allah'a hamdolsun ki burada tevhidi yani La ilahe illallah'ın manasını, şartlarını, rükünlerini vesaire öğrenebiliyoruz. Tevhidin yani anlaması, yani anlamı ve yaşanması çok değerlidir. Allahu Teala bununla alakalı sahih bir hadiste tevhidin yani göklerde ve yerde olan her şeyden daha ağır bastığını söylüyor. Yani der ki tevhidi bir teraziye koysanız, diğer teraziye de göklerde ve yerlerde olan her şeyi koysanız tevhid yani la ilahe illallah daha ağır basar. Ve bunun için kardeşlerim biz burada bugün oturuyoruz ve tevhid ilmini öğreniyoruz. Elhamdülillah. Yani kardeşlerim bu kitap yani tevhid ilmi Allah'tan bir büyük lütüftür. Tüm bölümleri önemlidir. Ancak bazıları günlük yaşamımızı daha çok etkileyen tehlikeler ve yasakları içerir. Örneğin daha önce öğrendiğimiz bu kitabın bir bölümü tılsımlardan sakınılması gerektiğini belirtir. Fakat yani tevhidi bilen biri aniden tılsımlara inanmaz. Yani bu imkansız gibi bir şey. Ancak riyanın tuzağına herkes düşebilir kardeşlerim. İster bir alim olsun, ister bir ilim talebesi olsun, ister sıradan bir vatandaş olsun. Herkes riya tuzağına düşebilir. Allah muhafaza. Peki bu riya nedir? Onun tehlikesi nedir? Onu da öğrenelim kardeşler. Riya, kişinin insanların görmesi ve övülmesi için salih amel işlemesidir. Ve bu küçük şirktir. Allah muhafaza büyük şirke yol açar ve biliyorsunuz kim büyük şirk işlerse İslam dinini terk eder, kafir olur ve tövbe etmese ölmeden önce ebediyen cehennem ateşine girer. Misal, riyaya, bu küçük şirke misal verelim kardeşler. Kul namaza durur. Değil mi? Allahu Ekber. Namazını kılar. Ve o esnada onun namazı yani kıldığı yere birisi girer. Kul bunu fark eder.
Ve o kişinin yanına baktığı için namazını düzeltmeye başlar. Daha güzel eda etmeye başlar. Niye? Neden? Çünkü ondan görülecek ve övülecek. Ve bu riyanın ta kendisidir. Allah muhafaza. Dersin devamında daha detaylı bilgiler elde edeceğiz. Şimdi bu babın birinci delili. Allahu Teala şöyle buyurdu Kehf suresinin 110. ayetinde. De ki ben de sizin gibi sadece bir beşerim. Ne var ki bana ilahınızın ancak bir ilah olduğu vahyolunur. Onun için her kim Rabbine kavuşmayı arzu ederse salih amel işlesin ve Rabbine yaptığı ibadette hiç kimseyi ortak etmesin. Ayetin manası kardeşlerim. Allahu Teala peygamberine sallallahu aleyhi ve selleme yani şöyle söylemesini emreder. Ben sadece sizin gibi bir insanım ve ibadet edilme hakkına sahip değilim. Benim tek görevim yalnızca Allah'a ibadet edilmesi ve ona ortak koşulmaması gerektiği mesajını iletmektir. Bu her kim ibadet ederse bunu yalnızca yaratıcısı için ihlasla ve elinden geldiği kadar en güzel şekilde yapması gerektiğini anlamına gelir. Bir ibadet yani insanların görülmeleri ve övülmeleri için yapılmamalıdır. Çünkü bu Allah'a ortak koşmak yani küçük şirk demektir kardeşlerim. Peki riya ile ilgili farklı durumlar ve bunlara yönelik hükümler. Yani riya bir ibadete bulaştığı zaman ne olur? O ibadet yok mu olur vesaire, ona da bir bakalım. Birinci durum kardeşler. Riyanın başlangıç aşamasında ortaya çıkması. Yani ibadete başlamadan önce kul bu ibadeti sadece görülmek amacıyla yapar. İbadetin ta başında, namaza da yani Allah için de namaza başlamadı. Sadece bir kulun görmesi için kalkıyor ve Allahu Ekber diye namaza başlıyor kardeşlerim. Bu ibadet kesinlikle Allahu Teala için değildir. Ta başından batıldır. Bu tür ibadetler geçersizdir kardeşlerim. İkinci durum ise kardeşlerim, riyanın ibadet esnasında ortaya çıkması. Yani kul ibadete Allah'ın rızası için başlamıştır. Kimse için değil. Allahu Ekber diye namaza başlıyor. Allah rızası için ve bu iki kısma ayrılır. Birincisi ise Kul hemen bu riya ile mücadele eder ve ona karşı direnir. Yani şöyle anlatayım. Allah rızası için namaza başlıyor. Allahu Ekber. Namazını kılıyor. O esnada birisi giriyor ve kul bunun farkına varıyor. Ve bir an vesvese giriyor şeytandan. Namazını düzelt, daha güzel kıl, bak sana bakıyor vesaire. Fakat kul bununla mücadele ediyor, direniyor, riyaya düşmüyor. Olduğu gibi namazını devam eda ediyor. Bu ibadet, yani o an namaz geçerlidir, sevabını alır. Fakat ikinci durum, kulun riyaya yenik düşmesi. Birinci noktada dediğimiz gibi kul namaza Allah rızası için başlar, Allahu Ekber namazını kılar. Birisi içeri girer ve o kişi içeri girdiği ve bu kul, yani kulu gördüğü için bu kul bu sefer namazını düzeltmeye, daha güzel kılmaya başlar. Neden? O kişi ona bakıyor, övülmek istiyor vesaire. Bakın bu namaz sahihtir. Çünkü Allah rızası için başlamıştır. Namazı yani farzını yerine getirmiş olur. İade etmesi gerekmiyor. Bakın ta başlangıçtan olsaydı buraya, başkası için ayağa kalkıp namaz kılsaydı, ben şimdi yani övülmek istiyorum, görülmek istiyorum, o namaz batıl olurdu, sevabı zaten olmazdı ve o namazı iade ederdi. Lakin kaza ederdi. Fakat burada kul Allah rızası için başlıyor. Daha sonra riyaya yenik düşüyor. O namazı sahihtir. Kaza etmesine yani gerekmez. Fakat sevabını kaybetmiş olur kardeşlerim. Peki bu babın ikinci delili. Ebu Hureyre'den merfu olarak rivayet edildiğine göre Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Benim ortakların ortaklarına hiç ihtiyacım yoktur. Kim amelinde bana bir başkasını ortak koşarsa onu şirkiyle baş başa bırakırım. Hadis Müslim'de geçiyor. Hadisin manası, Allahu Teala kendisine ve aynı zamanda başkalarına yönetilen veya sadece insanlar tarafından görülüp övülmek için yapılan ibadetlerin üstündedir. Yani öyle bir ibadet asla ve asla Allahu Teala'ya layık değildir kardeşlerim. Allahu Teala sadece kendisine yönetilen ibadeti, yani ihlaslı bir şekilde yapılan ibadeti kabul eder. Riyaya karışan ibadeti Allahu Teala kabul etmez. Üçüncü delil kardeşlerim. Ebu Said'den merfu olarak rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bence sizin için Mesih Deccal'dan daha korkunç olan şeyi size haber vermeyeyim mi? Ebu Said demiştir ki biz de buyur Dedik. Bunun üzerine yani peygamber, sizin için daha korkunç şey gizli şirktir ki adamın namaza durup da gördüğü bir başka adamın bakmasından dolayı namazını güzelleştirmesidir buyurdu. Hadis Ahmet'te geçiyor. Şimdi hadisin manasını vermeden önce kardeşlerim, şirkin iki türü vardır. Birisi gizli şirk. Kalpte olandır. Tıpkı riya gibi. Gizli şirk olarak isimlendirilir. Neden? Çünkü o şirki kimse göremez. Çünkü senin kalbine kimse bakamaz. İkincisi ise açık şirk. Söz ve fiillerde olan şirktir. Allah'tan başkasına yemin etmek. Bu açıktır. Neden? Çünkü herkes duyuyor ne dediğini. Veya Allah'tan başkasına secde etmek. Bu da açıktır. Neden? Çünkü herkes o şirkini görüyor kardeşlerim. Peki hadisin manası. Peygamberin ashabı Deccal'ın tuzakları ve fitnesi hakkında konuşuyor ve birbirlerini uyarıyorlardı. Peygamber bunu duyunca Deccal'ın fitnesinden daha fazla endişelendiği bir şey olduğunu ifade etti ve o gizli şirktir. Daha sonra bir örnek vererek bunu açıkladı. Birinin namazını sadece başkaları görsün ve onu övsün diye güzelleştirilmesi. Peki buradaki soru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için riya hususunda neden Deccal'ın şerrinden korktuğundan daha çok korkmuştur? Kısaca kardeşlerim bunun iki cevabı. Birincisi, çünkü Deccal'ın fitnesi zahirdir. Fakat riyanın fitnesi yani tehlikesi ise gizlidir. Riya kişinin ibadetine aniden bulaşabilir. Yani farkına bile varmıyorsun. O kadar hızlı ve gizlidir ki tehlikesi çok büyüktür kardeşlerim. Ve bu herkesi, yani bu fitne herkese yani bulaşabilir. İster bir alim ol, ister bir talebe ol vesaire kardeşler. İkinci cevap ise Deccal'ın fitnesi sınırlı bir vakitte ahir zamanda olacaktır. Fakat riyanın fitnesi yani tehlikesi her daim mevcuttur ve kıyamet gününe kadar olacaktır kardeşlerim. Rabbimiz bize ibadetleri ihlaslı bir şekilde yapmayı nasip etsin. Riya fitnesinden bizi uzak tutsun. Amin.